bir sıfır sona eren karşılaşmanın ardından konuşan Tuzla Sporlu futbolcular Arif Şahin, Doğan Ateş ve Kıvanç Salihoğlu galibiyet nedeniyle mutlu olduklarını söyledi.
Tuzlaspor'da futbolcular Arif Şahin, Kıvanç Salihoğlu ve Doğan Ateş maç sonunda konuştular. Gruplardan çıkmayı hedeflediklerini belirten futbolcular, ligde de bir an önce istenilen yerlere gelmek istediklerini söylediler.
Elazığ'da olduğum için çok mutluyum. Uzun yıllar burada oynadım biliyorsunuz. Benim için çok önemli bir yer burası. E, maça gelecek olursak biz mütevazı bir takımız. Elazığspor bizden e, bir üst ligde oynadığı için de iyi bir takım oldu, iyi bir takım. Ama biz de iyi hücuma çıkan, iyi pozisyona giren bir takımız. E, ligdeki konumumuz insanları yanıltmasın. Ligde girdiğimiz pozisyonlarda atsaydık belki daha iyi durumda olabilirdik. Kupada vurduğumuz giriyor ama ligde aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bugün için kazandık. Şimdi avantajlı durumdayız kupada.
İyi bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Elazığ spor takımı gerçekten bence etkili oyuncular olan bir takım. Ya bugün de ikinci yarıya bakarsak bizi bayağı bir hani hapsettiler yani. Ligde de iyi yere geleceklerini düşünüyorum. Bizim için iyi bir galibiyet oldu. Bizim için lig daha önemli. Yani biz kendimiz olarak öyle düşünüyoruz. Ligde gidebildiğimiz kadar üst sıralara tırmanmak istiyoruz. Son haftalarda zaten iyi bir çıkışımız var. Kupada da alabildiğimiz puanı alıp bir üst tura çıkarsak hem genç arkadaşlarımıza onlara da piyasaya sürmüş olacağız. İnşallah Elazığspor da hak ettiği yere gelir.
İyi yerlerde değil ama gerçekten iyi yerler hak eden iki kulüp var yani önümüzde. Elazığspor gibi büyük bir camiayı kendi sahasında yendiğimiz için biz de çok mutluyuz. Bizim e, bir kupa alışkanlığımız var. E, bu kupa alışkanlığımızda gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. E, İnşallah bunu çıkışımızı ligde de sürdürürsek e, iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Bizim için büyük tecrübe oluyor e, böyle bu statlarda, bu tarz maçlar bizim için büyük tecrübe oluyor.